Mute Harbi, hicretin sekizinci senesinde meydana gelmiştir. Peygamber Efendimizin Busra valisine Haris bin Umeyr radıyallahu anh ile bir mektup göndermişti. Hazreti Haris, Busayra'ya, bugünkü Ürdün'ün Tafile iline bağlı Busayra ilçesine vardığında Gassani emirlerinden Şurahbil bin Amr'ın askerleri yolunu keserek nereye gittiğini sordular. Hazreti Haris, Resulullah'ın elçisi olduğunu söyleyince askerler Hazreti Haris'i Şurahbil bin Amr'a götürdüler. O da mübarek sahabeyi şehit etti. Peygamber Efendimiz Hazreti Haris'in bu şekilde şehadetine çok üzüldü. İslam'a karşı açıktan açığa bir hakaret ve Müslümanları hiçe saymak manasına geldiğinden üç bin kişilik bir ordu hazırladı. Azatlı kölesi Hazreti Zeyd'i hazırlanan ordunun başına kumandan tayin etti. Sonra şu talimatı verdi. Şayet muharebede Zeyd şehit olursa kumandayı Cafer alsın. Cafer de şehit düşerse Abdullah bin Ravaha orduya kumandanlık etsin. O da şehit olursa artık Müslümanlar aralarında birini kumandan seçsinler. Peygamber Efendimiz orduyu Medine'nin dışında bulunan Seniyetül Veda mevkiine kadar uğurlayıp onlara Haris bin Umeyr'in şehit edildiği yere kadar gitmelerini, orada bulunanları İslam'a davet etmelerini, kabul ettikleri takdirde savaşmamalarını, Müslümanlığı kabul etmedikleri takdirde Allah'tan yardım isteyerek onlarla harp etmelerini, çocukları, kadınları, yaşlıları öldürmemelerini, hurmalıklara zarar vermemelerini, ağaçları kesmemelerini, evleri yıkmamalarını emir buyurdu. İslam ordusunun hareketini haber alan zalim Şurahbil de Bizans'ın desteğiyle birlikte yüz bin kişilik bir ordu hazırladı. Hristiyan Araplardan oluşan yüz bin kişilik bir kuvvet de onlara katıldı. Rivayetlere göre düşman ordusu iki yüz bin, Müslümanlarsa sadece üç bin kişiydi. İslam ordusu Medine'den ayrıldıktan sonra kuzeye doğru ilerleyip Vadil Kura'ya ulaştı. Şurahbil bin Amr, Müslümanların gelmekte olduğunu öğrenince kardeşi Sedus'u ordunun başında onlara karşı gönderdi. Sedus yapılan savaşta öldürüldü. Vadil Kura'da, bugünkü Suudi Arabistan sınırlarında bulunan yerde düşman ile ilk savaş yapıldı. Bu karşılaşmada düşman bozguna uğratıldı. Karşılaşmadan sonra Ma'na doğru hareket edildi. İslam ordusu düşmanın kalabalık olduğu haberini Ma'na ulaştıklarında öğrendiler.
Eshab-ı kiram sayı bakımından düşmanın üstün olmasını aralarında istişare yaptılar. Birçoğu ahvali Peygamber Efendimiz'e bildirip ondan gelecek talimata göre hareket etme taraftarıydı. Çünkü düşman ordusu sayıca üstündü. Tarihte böylesi görülmemişti. Bu sebeple neredeyse Allah Resulüne durumu bildirme hususunda anlaşacaklardı ki Abdullah bin Revaha, biz düşmanla sayı çokluğu ve kuvvet üstünlüğüyle mi savaşıyoruz? Biz Allah'ın ihsan buyurduğu bu dinin kuvvetiyle harbediyoruz. Bizi bekleyen iki güzel neticeden biri ya şehitlik ya da zafer dedi. Bunun üzerine ashab-ı kiram, doğru söylüyorsun dediler ve Mute'ye hareket ettiler. Mute köyünde bir avuç İslam ordusu Hazreti Zeyd'in kumandasında düşman saflarına hücum etti. Savaş iyice hareketlendiği anda Hazreti Zeyd düşman mızrakları ile şehit düştü. Peygamber Efendimizin emri mucibince sancağı Hazreti Cafer aldı. Sağ eli kesildi. Sancağı sol eliyle tuttu. Sol eli de kesilince sancağı yine bırakmadı. Kesik iki elinin kalan kısımlarıyla tuttu. Bir müddet sonra o da şehit oldu. Sancağı Abdullah bin Ravaha almıştı. Nefsini meşgul etmesin diye yanındakilere vasiyet etti. Şahit olun ki Medine'deki bütün mallarımı Beytülmal'e bırakıyorum. Sonra şehit oluncaya kadar cenk etti. Abdullah bin Revaha Hazretlerinin de şehit olması üzerine henüz yeni Müslüman olmuş ve ilk defa İslam saflarında harbe katılan Hazreti Halid bin Velid sancağı alarak mücadeleyi devam ettirdi. Bir avuç sahabi sayıca çok olan düşmana karşı büyük bir mukavemet gösterdi. Peygamber Efendimiz Mescid-i Nebevi'de hadisenin bütün safhalarını an be an Eshab-ı kirama aktarıyordu. Muharebe meydanı gözlerinin önünde idi. Orada ard arda gerçekleşen şehadetleri mahzun bir şekilde şöyle bildiriyordu. Zeyd ibn Harise şehit oldu. Peygamber Efendimiz, Allah'ım Zeyd'i bağışla, günahlarını affeyle diye dua etti.
Mescid-i Nebevi'de bulunan ashab-ı kiram dikkatle Peygamber Efendimiz'i takip ediyordu. Peygamber Efendimiz şimdi sancağı Cafer aldı. Sağ eli kesildi. Eli bedeninden ayrıldı. Sonra sancağı sol eline aldı. O eli de kesildi. Sancağı göğsü ile tuttu ve o da şehit oldu buyurdu. Allah'ım Cafer'i bağışla. Allah'ım Cafer'in günahlarını affeyle diye dua ettiler. Peygamber Efendimiz Hazreti Cafer'i anlatırken cenneti alada ona kanatlar ihsal edildiğini ve uçtuğunu beyan buyuruyordu. Peygamber Efendimiz Cafer'den sonra sancağı Abdullah bin Revaha aldı dedikten sonra bir müddet sustu. Eshab-ı kiram Abdullah bin Revaha'nın Allah ve Resulünün hoşuna gitmeyecek bir şey yaptığını düşünmeye başladılar. Peygamber Efendimiz nakletmeye devam etti. Abdullah bin Revaha cesaretini topladı, elinde sancak olduğu halde düşmanlarla cenk etti ve şehit oldu. İtirazlı olarak cennete girdi. Onun için de Allah'tan af ve mağfiret dileyiniz buyurdular. Hazreti Abdullah'ın cennete itirazlı olarak girdiğini söyledi. Eshab-ı kiram, Ya Resulallah, onun itirazı ne idi diye sordular. Peygamber Efendimiz, kendisi yaralandığı zaman düşmanla çarpışmaktan çekindi. Sonra nefsini kınadı, cesaretini topladı ve şehit oldu, cennete girdi. Onlar bana cennette altın tahtlar üzerinde gösterildi. Abdullah'ın tahtının arkadaşlarınkinden daha aşağıda ve eğri olduğunu gördüm. Sebebi sorulduğunda Abdullah bin Revaha'nın savaşa giderken bazı tereddütler geçirdiğini buyurdular. Peygamber Efendimiz bu savaşı Medine-i Münevvere'de olduğu gibi görmüş ve her safhasını minberden Müslümanlara anlatmıştı. Sırasıyla kumandanların şehadetini anlattıktan sonra sıra Hazreti Halid bin Velid'e gelince en sonunda sancağı Allah'ın kılıçlarından bir kılıç aldı buyurmuş ve bundan sonra Hazreti Halid bin Velid'e Seyfullah lakabı verilmişti. Hazreti Halid bin Velid'in elinde dokuz kılıç parçalanmıştı. Bu ifadeden Mute Savaşı'nın ne kadar şiddetli geçtiğini anlıyoruz.
Mute Savaşı'nın sonucu. Müslümanlar Mute Savaşı'nda Bizans ordusuna karşı tam bir zafer elde edemediler. Ancak savaşın Bizans tarafından kazanıldığı da söylenemez. Bizans ordusu sayıca üstün olmasına rağmen galip gelememiş, İslam'ın önü açılmıştır. Tam başarı olmasa bile İslam uğruna mücadelenin kutsiyeti anlaşılmış, Müslümanlar artık tamamen tanınmaya başlanmıştır. Peygamber Efendimiz tarafından orduya komutanlık etmeleri için görevlendirdiği komutanlar sırasıyla şehit olmuşlardır. Görevlendirilen üç komutanın şehit olmasından sonra ordunun komutanlığına Halid bin Velid radıyallahu anh seçilmiştir. Hazreti Halid bin Velid ordunun Medine'ye sağ salim dönülmesini sağlamıştır. Savaşta üstün başarılar elde eden Halid bin Velid radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz tarafından Seyfullah unvanına layık görülmüştür.